Merhaba. Bugün doğada bulduğum eski paraları size göstermek istiyorum. Ve bir kısmını ben buldum, bir kısmını başkaları vermişti. Bir bakalım hangi tarihlerden kalma. Bir tane para değil jetonumuz var. PTT. Klasik o jetonlu telefonlardan kalma. Zaten üstünde yazıyor. Telefon jetonu diye ve PTT diye. Şöyle koyalım. Ondan sonra bir de şu küçük paraları bir çıkartalım. Bir kuruşlar. Bu bir kuruşlar güncel ama doğal olarak bunlar da antika sayılır. Çünkü hiçbir markette geçerliliği yok. Kanunen var ama ne alıyorlar ne veriyorlar. Bu da bir kuruş. Şu bir kuruşları bir şöyle koyalım. Ne çok bir kuruş var. Bunları götürüp marketten alışveriş yapmaya kalksanız tabii ki almazlar. Lan ne çok bir kuruş var. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kuruş. Şöyle bunu da ayıralım. Gelelim. En yeni eskiden en eskiye gidelim. Söze bak. En yeni eskiden en eski. Bu bir önceki dönemin parası. Zaten basım tarihi 2000, telefon net diyecek mi? Evet. 2008'e güncel günümüzde kullandığımız paralar ise 2009'da çıkmıştı sanırım. Evet, evet. Bir tane 250 bin lira yazıyor.
Bunun yılı gözüküyor mu? Maalesef çok iyi bir kamerası olan telefonum olmadığı için. Ben söyleyeyim. 2002 yazıyor. Tabi o zaman sıfırlar vardı. 2004'te mi 2005'te mi ne kalkmıştı? Sıfırlar. Yani günümüze göre 25 kuruş. Bunu da şöyle koyalım. Yani bu bayağı bir paslanmış ama çok farklı bir tasarımı var. 50 kuruş 1971 tarihli. Maalesef çoğu paslanmış. Arada bir kuruş daha çıktı. Etti 12 kuruş. Şu bir kuruşları zaten biriktirsem her neyse. Yine farklı bir tasarım olan, maalesef çok paslanmış. Halbuki şu cüzdanda saklıyorum ama üzerindeki resmi çözemedim ben. Bu da bir 50 kuruş ve bu da 1972. Bu kaçtı? 71, 72 ve ikisi de 50 kuruş. Aynı tasarım mı ki? Aynen aynı tasarım. Ve bir tane daha. Bu kaç? 10.000 lira yazıyor. 1996 yazıyor. Maalesef bu da çok paslanmış. 250 bin lira 2004 yılı. Şöyle koyalım. Bu ikisi aynı. Ve bir 25 bin lira da 1996 yılı.
Pardon, şunlar 250 bin. Bu 25 bin. Ve bir 10 lira 1966 ve çok güzel bir tasarımı var. Buğday tasarımı. Ve 1 lira 1972 yılı. Hep buğday tasarımı o yıllar. Ve elimde bir tane para var ki çok büyük. 5 lira. Görüyorsunuz yani büyüklüğünü. Gerçekten çok büyük. 1976. Aslında birkaç tane de kaybettiklerim vardı. Onlar daha bir eskiydi. Maalesef eskiyi koruyamadım işte. Şöyle net diyelim. Şu 5 lira çok büyükmüş. Gerçekten.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde para koleksiyonum. Antika para koleksiyonu. Fazla antika sayılmaz. Tabii ki bir tarihi eser değil ama Cumhuriyet tarihimizin ortalarındaki paralar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.